Havalar ısınıp bahar iyiden iyiye kendini hissettirdikçe heyecanlı bir bekleyiş başladı. Başta Adem amca olmak üzere doğa severler Yaren leyleğin yolunu gözlemeye koyuldu. Bekleyişin biraz uzun sürmesi endişeleri de beraberinde getirdi.
Bu yıl Yaren e, eşinden daha sonra gelmesi bizi tedirgin yaptı. Çünkü eşi geldi, Yaren olmayınca acaba dedik yolda bir şey mi başına geldi. Çok üzüntülü bir, e, bir hafta geçirdim.
Endişeli bekleyiş hafta sonu nihayet yerini mutlu sona bıraktı. Yaren uzun göç yolculuğunu sağ salim tamamlayıp önce yuvasında eşini sonra da Adem amcanın kayığını ziyaret etti.
Yarenimize kavuştuk. Artık e, bütün yaz altı ay boyunca Ağustos'a kadar Yaren'le beraber balık avlayacağız. Onu doyuracağım.
Balıkçı Adem amca kayığına gelen Yaren'i ayakta karşıladı. on dördüncü kez Bursa'nın Karacabey ilçesinde bulunan Uluabat Gölü kıyısına misafir olan Yaren, dostluk hikayesine bu yılda bir sayfa ekledi. Yaren'in ziyareti başta Adem amca olmak üzere doğa sever herkese mutluluk getirdi. Bu mutluluğa Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla ortak oldu. Yumaklı, Adem amca ve Yaren Leylek ayrılığa inat, sevgiyle, sadakatle tekrar bir araya geldi ifadesini kullandı. Doğa severler eşi Nazlı'yla aynı yuvayı paylaşan Yaren'i yeniden göç günü gelene kadar yarenleylek nokta com adresinden yirmi dört saat izleyebilecek.